Hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Dünya Tiyatrolar Günü kapsamında Bodrum Yarımadası'ndaki farklı okullarda eğitim gören ilkokul öğrencileri çeşitli tiyatro oyunları düzenledi. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Bodrum Şubesi tarafından Nurol Kültür Merkezi'nde bu yıl dördüncüsü düzenlenen etkinliğe on beş farklı okul katıldı.
Olalım. Söz vermiştik açmayacağız diye.
Etkinliğe Yalıkavak Belediye Başkanı Mustafa Saruhan, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Onursal Başkanı Hatice Yücel, Dernek Başkan Yardımcısı Canan Özgezgin, okul müdürleri, öğretmenler ve veliler katıldı.
Sahneye çıkmak için.
Etkinlikte Bodrum Merkez, Yalıkavak, Turgut Reis, Ortakent, Konacık, Gündoğan ve Göltürkbükü okullarında eğitim gören öğrenciler kısa süren oyunlar sahnelediler. Pandora'nın Kutusu adlı oyunu sergileyen öğrencilerin performansı büyük beğeni topladı.
Ben kızgınım.
Ben felaketlerim.
Ben suçluluğum. Ben üzüntüyüm. Ben hastalıklarım.
Haydi arkadaşlar dünyaya yayılalım.
Dünya Tiyatrolar Günü kapsamında düzenlenen etkinliği yaklaşık dört yüz kişi izledi. Salon yetersiz kalınca bazı vatandaşlar merdiven boşluklarına oturarak oyunları izlediler.
Evet. Umurça,
Yaklaşık iki saat süren etkinlikte öğrenciler farklı konulardan oluşan oyunlar sahnelediler.
Konuşalım bakalım şu beyaz tüylü dik kulaklı tavşan eşek.
Bodrum gibi dünya markası bir yerde tiyatro salonu bulunmadığına dikkat çeken Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Bodrum Şubesi Onursal Başkanı Hatice Yücel şöyle konuştu.
sizler ve bizler arkadaşlar tiyatroyu hak ediyoruz. Ve çok yaya kaldık şimdiye kadar. İşte Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği birçok şeyde olduğu gibi ilkleri başarmıştır. Bu konuda da ilkleri başardı. Ve dördüncüsünü yapmakta olduğumuz Bodrum Yarımadası'ndaki ilköğretim okulları arasından isteyenlerle dört yıldır bu mücadelemizi sürdürüyoruz. Önce bu sene on beş okul katıldı. Ruhu hasta olan öldürür. Günümüzde öldürmeler ve şiddet çok. Bunun kaynağı tiyatrosuz bir toplumuz. Huzursuz olacaksınız bu kelimeden ama ne yazık ki bir zamanlar on bin kişiyi barındıran Bodrum Antik Tiyatrosu bugün yok. Burası tiyatro salonu değil. Burası ortak bir şey. Tiyatro salonu başkadır.
Onun için bütün Bodrumların önümüzdeki seçimlerde başkanlardan adam gibi Bodrum'a yakışan, antik tiyatroya yakışan bir tiyatro salonu istemelerini istiyorum.